Tekrardan merhaba hanımlar. Patiğimizin taban kısmı ile devam edeceğiz. Taban yapılışını ön taraftan başlıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle şu en ortadaki ön taraftaki yedi tane ilmekle başlayacağız. Şöyle söyleyeyim. Şuradan itibaren saymaya başlıyorum. Şöyle sayınca şurada elli altı sıram var. Şu ortadaki tığımda işaretlediğim şu sırayla beraber bir, iki, üç, şöyle elime bir tığ alıp göstereyim. Burada tığımı batırdığım yer bir, iki, üç, dört, beş, altı ve şurası yedi. Şuradan yedi tane ilmek çıkaracağım. Başladığımız şu tığımın sağ tarafında elli altı sıra var. yedi sıra saydıktan sonra şu tarafta da elli altı sıra var. Yani iki tarafta eşit. Tam ortadan yedi tane ilmek çıkaracağım. Yeşil ipliğimi alıyorum. Şöyle hemen ilmeğimi buradan çıkardım. Yine aynı şekilde bu ipliğimizi arkadan yürütelim. Hemen yanındaki sıradan ikinci ilmeğimi çıkardım. üç, dört, beş, altı ve yedi. yedi tane ilmeğim var. Arkası da şu şekilde. Şu ilmeğimin elli altı sıra bu tarafında var. Sondaki ilmeğimin de yine elli altı sıra bu tarafında var. İki tarafta eşit. Şimdi hemen baştaki ilmeğimi tek olarak alıyorum. Diğerlerini iki iki topluyorum. Ee, bu arada ben taban yaparken ilmek sayısı az olduğu için normal bir yün tığı kullanıyorum. Bir numara tığım. Daha kolay oluyor. Şimdi birinci sıramı tamamladım. İlmeklerimi topladım. Hemen şu yanındaki sıradan tığımı geçirip ilmeğimi çıkarıyorum. Devam ediyorum. Sırasıyla ilmeklerimi teker teker alacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şimdi diğer taraftan, bu taraftan bir ilmek daha çıkaracağım. dokuz oldu. Baştakini tek, diğerlerini iki iki topluyorum.
Şöyle bakın. Çıkardım tığımdan ilmeğimi. Hemen yanındaki sıradan geçirdim ve ilmeğimi çıkardım. Sırasıyla ilmeklerimi alıyorum. Tığımda bir tane var. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Hemen yandaki sıradan bir tane daha ilmek alıyorum. on. yedi ilmekle başlayıp on ilmeğe kadar arttırdım. Bundan sonra artık arttırma yapmayacağım arkadaşlar. on ilmek olduktan sonra baştakini tek almıyoruz. Hepsini iki iki alıyoruz artık. İkişer ikişer bütün ilmeklerimizi topluyoruz. Çıkarıyorum ilmeğimi. Hemen yanındaki yerden tığımda bir ilmeğim var. Artık arttırma yapmadan iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, sekiz tane ilmeğimi aldım. Az önce sonda ikisini beraber aldığım iki ilmeği şöyle yakından göstereyim. Yine ikisini beraber alıyorum. dokuz ve yandan bir yandaki sıradan bir ilmek alıp on. iki iki topluyorum. İlmek sayımız sabit on olarak kalacak. Çıkardım ilmeğimi. Yanındaki ilmekten başlayıp teker teker ilmeklerimi alıyorum. beş, altı, yedi, sekiz. Baştaki ikisini beraber al, çektiğim ilmeklerimi beraber aldım. dokuz ve sıradaki ilmeğin içinden geçirdim. on. Bu şekilde devam edeceğiz arkadaşlar. Bir sıra daha yapalım beraber. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, ikisini beraber dokuz, yandan bir tane on. iki iki topluyorum.
Şöyle de bir göstereyim, bakın. Tabanı oluşmaya başladı. beş, altı, yedi, sekiz, ikisini beraber şöyle dokuz, bir de kenardan aldım on. iki iki topluyorum. Bu şekilde arkadaşlar topuğuna kadar devam edeceğiz. Şimdi şöyle bir göstereyim. Bakın. İçten duruşu da şöyle. Şöyle bir de katlayıp bakalım. Bakın burun kısmı kıvrılmaya başladı. Bu şekilde arkadaşlar şöyle şu topuğuna kadar, şuraya kadar gelelim. Hiç arttırma eksiltme yapmadan on ilmeğimizi buraya kadar gelelim. Sonra beraber topuk kısmını yapalım. Evet arkadaşlar, topuk kısmına kadar geldim. Şöyle bakın. Bundan sonrası da hemen hemen aynı. Yine on ilmekle devam edeceğiz. Şöyle bakın. Hemen ilmeğimi alıyorum. Sırayla teker teker ilmeklerimi alıyorum. Yine aynı şekilde. Sondaki iki ilmeğimi yine beraber aldım. Şu karşı tarafta arkadaşlar bakın şöyle teker teker ilmeklerimiz var. Hemen birinci ilmeğin içinden tığımı geçiriyorum. Başına ipi dolayıp ikisini beraber çekiyorum. Kalan ilmeklerimizi de ikişer ikişer topluyorum. Çıkarıyorum ilmeğimi tığımdan. Şöyle birinci sıradan hemen tığımı batırıp ilmeğimi çıkardım. Devam ediyorum. üç oldu, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Sondaki iki ilmeğimi beraber dokuz ve karşıda hemen sıradaki ilmeğin içinden tığımı geçirdim. İkişer ikişer topluyorum. Aynı, aynı şekilde bir, bir taraftan bir bir taraftan ilmek alarak topuk kısmını da bu şekilde bakın şöyle tığımı geçirdim. İlmeğimi çıkardım.
Topuk kısmını yaparken böyle bir tık, çok fazla değil, bir tık elinizi sıkarsanız daha güzel olur arkadaşlar. Sondaki ikisini beraber sıradaki ilmeğimin içinden tığımı geçirip ikişer ikişer topluyorum. Bu şekilde yukarıya kadar devam edeceğiz. Şöyle bir göstereyim ben. Bakın şöyle topuk kısmı kıvrılmaya başladı yukarıya doğru. Bu şekilde devam edelim arkadaşlar. Şöyle bakın sonda bir, iki, üç, dört, beş. beş sıra beş ilmek kalıncaya kadar devam edelim, gelelim. Burada küçük bir eksiltme yapacağız. Oraya kadar yapıp gelelim. Evet arkadaşlar. Şöyle bakın sonda bir, iki, üç, dört, beş tane ilmeğim kaldı. beş sıramız kaldı. Taban da bu şekilde oluştu. Bir de şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi devam ediyoruz. beş, beş sıra kala tığımda bir ilmeğim var. Şimdi önümdeki iki tane ilmeği beraber alıyorum. İlk baştaki iki ilmeği şöyle. Yanındakini tek olarak alıyorum. Tek, tek. Sonraki iki ilmeği beraber ve şu ikisini beraber çektiğimiz ilmeği yine tek olarak aldım. <clears throat> Hemen karşı taraftan bir saniye. Evet, karşı taraftan ekliyorum ve ikişer ikişer topluyorum. Şöyle iki tane ilmeğimizi eksiltmiş olduk. Tığımı çıkarıyorum, devam ediyorum. Hemen sıradaki yerden ilmeğimi çıkardım. İlk baştaki iki ilmeği beraber alıyorum. Yanındaki ilmeği tek olarak aldım. Onun yanındaki iki ilmeği beraber aldım. Tığımda şu an dört ilmeğim var. Sondaki ikili olan ilmeğimi beraber aldım. beş ilmeğim oldu. Karşı taraftan tığımı geçirip ikişer ikişer topluyorum. Şu şekilde.
Baştaki iki ilmeğimi yine beraber aldım. Onun yanında tek olan ilmeğimi tek olarak aldım. İkili olan ilmeğimi aldım. dört tane ilmeğim var. Karşıdan bir ilmek daha ekledim. İkişer ikişer topluyorum. Hemen bu taraftan yine ilmeğimizi çıkaralım. Baştaki iki ilmeğimi beraber aldım. İkili olan ilmeğimi beraber aldım. Karşıdan sondan ikinci ilmeğimi ekledim. iki, iki, iki topladım. Şöyle şurada arkadaşlar son sıradan tığımı geçirip ilmeğimi çıkarıyorum. Tek olan ilmeğimi aldım. İkili olan ilmeğimi aldım. Son ilmeğin içinden tığımı geçirip hepsini beraber bağlıyorum. Şöyle çıkarıyorum ilmeğimi. Bir de şu taraftan bir şöyle bir sıkılayalım, sabitleyelim burayı. Çıkarayım bir tığımı. Şöyle bir göstereyim. Topuk kısmını da bitirdik. Şimdi arkadaşlar ipliğimizi koparmadan hemen kenarına bir sıra sık iğne yapacağız. Şöyle hemen sırayla her bir sıranın içine bakın şöyle yaklaştırayım. Yerler belli zaten. Hiç zincir çekmeden birer tane sık iğne yaparak patiğimizin bütün etrafını dolaşalım bu şekilde.
Bakın şöyle tamamlayalım sık iğnemizi. Evet, bir sıra sık iğnemi tamamladım. Şimdi üzerine bir de minik bir kenar oyası yapalım. Şöyle hemen birinci sık iğnemin içine bir sık iğne daha yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Şu yaptığım sık iğnenin içine batıp ikisini beraber çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinciden bir tane sık iğne yapıyorum. İki zincir çekiyorum. Geriye dönüp şu araya batıp ikisini beraber çekiyorum. Bir tane atlıyorum. İkinci sık iğnemin içine batırıyorum. Şöyle iki zincir çektim. Geriye dönüp aradan batırıp ikisini beraber çektim. Bir tane atladım ikinciye. Bu şekilde kenar oyamızı da yapalım. Evet arkadaşlar, kenar oyasını da yaptık. Bakın şöyle patiğimizi tamamladık. Şimdi ben üzerine şöyle bir çiçek yapmıştım. Siz dilerseniz tabii hiçbir şey yapmadan düz olarak da kullanabilirsiniz. Bu çiçeğin yapılışını da göstereyim veya başka bir süsleme de yapabilirsiniz. Patiğimin çiçeği için de yeşil ipimi alıyorum. Şöyle altı tane zincir çekeceğim. En baştaki zincirin içinden tığımı batırıp şöyle kaydırarak küçük bir halka yapıyorum. Şimdi bu halkamın içine sık iğneyi de dolduracağım. Şu ipimizi de tutalım böyle arasında, o da gitsin.
Ee, sık iğne için arkadaşlar herhangi bir net bir sayı yok aslında. Ama ben sizin için saydım. Şunu yapmak için otuz beş tane sık iğne yaptım. Şu anda on üç tane sık iğnem var. Başladığım yere geldim. Devam ediyorum. Aynı şekilde üzerine sık iğne yapmaya. Şöyle ilmeklerimi biraz daha uzatarak şu ortadaki boşluk kapanıncaya kadar sık iğne ile dolduracağım. Arkadaki ipliğim geldi. Onu bir alayım. Evet, ortadaki boşluğumuz kapandı. Şöyle bir çıkaralım tığımızı. Şöyle elimizle arkadaşlar şu aşağı doğru şu kenarlarından bastırarak şu şekilde böyle bombe veriyoruz buna. Evet, bakın şöyle bir şekil oldu. Şimdi yeşil ipliğimiz bekliyor burada. Koparmıyoruz. Krem ipliğimizi alalım. Krem ipliğimi şöyle hemen yeşil ipliğimin içinden kaydırıyorum. Şöyle bir sıkılayalım. Bir tane de hemen dibine bir sık iğne yapıp iyice sabitleyelim ipimizi. Evet. Şimdi on dört tane zincir çekiyorum.
Evet, on dört tane zincirimi çektim. Şöyle hemen birinci olan zincirin içinden tığımı batırıp bir tane sık iğne yaptım. Sonra şöyle şu alttan boşluktan tığımı batırıyorum şurayı tutarak. Buraya bir tane böyle bağlıyorum. iki, üç, dört, bu şekilde on sekiz tane dolacağız bunun üstüne. on yedi ve on sekiz. Şimdi benim yeşil ipliğim altta arkadaşlar. Krem ipliğimi bırakıyorum. Yeşil ipliğimi alıyorum. Şu ucunu getiriyorum arkadaşlar. Şu şöyle hemen başından tığımı batırıyorum. Bakın şu şekilde. Hemen yanındaki şu yaptığımız düğme gibi içinden geçiriyorum şöyle yeşil ipimi. Hepsinden beraber çıkarıyorum. Şöyle krem ipliğimizi de bir çekelim, sıkılansın. Şöyle bir halkamız oldu. Şimdi aynı şekilde yeşil ipimle on dört tane zincir çekeceğim. on dört tane zincirimi çektim. Hemen yine birinci zincirin içinden bir tane sık iğne yaptım. Sonra alttaki boşluktan şurayı tutarak tığımı batırıp şöyle ikisini beraber çekiyorum. Başını ip dolamıyorum arkadaşlar. Şöyle. Yine bunu da on sekiz tane bu şekilde dolduralım üzerine. Evet, on yedi ve on sekiz. on sekiz tane doldurdum. Şu uç tarafını alıyorum. Hemen şuradan tığımı batırdım.
Yeşil ipliğimi bırakıyorum. Krem ipliğimi alıyorum arkadan. Hemen şöyle yanındaki yerden tığımı batırıyorum. Krem ipliğimle üçünü birden çekiyorum. Şöyle arkadan da yeşil ipliğimizi biraz çekiştirelim, sıkılansın. Bakın şöyle. Şimdi yine on dört tane zincir çekeceğim. Şöyle bir de göstereyim halkalarımızı. Aynı şekilde buna da arkadaşlar baştakine bir tane sık iğne yaptım. Sonra boşluktan şöyle altından alarak on sekiz tane doluyorum bunun üstüne ve on sekizinci hemen yine baş tarafını alıyorum. Tığımı buradan geçiriyorum. Krem ipliğimi bırakıp yeşil ipliğimi alıyorum arkadan. Her defasında ipliğimizi değiştiriyoruz. Hemen yanından batırıyorum tığımı. Yeşil ipliğimle üçünü beraber çekiyorum. Şöyle ipimizi de çekiştirelim. Bir sıkılayalım. Bakın bu şekilde üçüncü halkamız da oldu. Şimdi iki kere daha aynı şeyi yapacağım. Bir yeşille bir kremle. Onları da yapıp geleyim ben. Çiçeğimin son yaprağındayım arkadaşlar. Beşinciyi de yaptım. Şöyle yine aynı şekilde başından batırıyorum buradan. Bu sefer son, sonuncu olduğu için artık renk değiştirmiyorum. Krem ipliğimle hepsine birden çekiyorum. Şöyle bakın.
Evet, bakın çiçeğimiz bitti. Ee, ben patik için yap, yap, bunu patik için yaptım arkadaşlar. O yüzden şöyle tamamen üst tarafını yapmak istemedim. Eğer siz dilerseniz burada bırakmayıp yine yeşil krem olarak devam edip yuvarlak şekilde de kullanabilirsiniz. Çok da güzel bir çiçek oldu. Şöyle şuralarını inci dikeceğim ben şimdi. Bakın şunda diktim incilerini. İncilerini de dikeyim. Evet arkadaşlar, incilerimi de diktim. Bakın şöyle. Gayet güzel oldu. Dediğim gibi ben patiği çok kapatmasını istemediğim için böyle yarım olarak bıraktım. Eğer dilerseniz hiç burada bırakmadan papatyanın yapraklarını yapmaya devam edebilirsiniz tam yuvarlak olarak da. Patiğimizi tamamladık. Şöyle şu incilerimizi kaldıralım. Yapacak olanlara kolay gelsin. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.